2013 model Renault Laguna tomtom cihazlı araca orijinal şekilde logolu geri görüş kamerası montajı yaptık arkadaşlar. Şöyle gösteriyor size kamerayı. Kameramız geniş açı orijinal logolu kamera. Park sensörü göz hepsi çalışıyor. Geriden çıkardık. Orijinal şekilde bekleme süresi var. Sonra ana ekranımız geri geliyor. Ayrıca araca Android Auto aktivasyonu da yaptık. Google Harita ve online navigasyon kullanabiliyorsunuz artık. Diğer gizli özellikleri de açtık. Açılan özellikleri sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.